Allah'ım yırttım Tony, yaşasın.
Vallahi yırttın.
Gel sana bir sarılayım da ya.
Ay, çok terlisin hayatım.
Okey, o zaman ben bir duş alayım. Eve gireyim, kız da gelsin, hemen 2 dakikada bitirelim bu işi. Umarım etrafta kimse görmez geldiğini.
Etrafta? Kim mesela?
Bomba hediye almışsın. <laughs> Kusura bakma, seninle pek ilgilenemedim. Selfie çekip duruyorum.
Çek çek ya, bütün gün çek. Elini korkak alıştırma. Hafızasını falan da kafaya takma ha. Hatta gel beraber bir selfie çekelim.
Ay dur şimdi arkada ışık falan vardır. Şu taraftan çekilelim şöyle.
Ya sen çek, o ışığını falan kendi ayarlar Yıldız. Tabii canım.
Ya. Ay ne güzel çıktı. Ne zeki şey. İnşallah babam akşam Şenur teyzenin yanında telefon senden daha zeki şakası yapmaz.
Ama yaparsa yapsın. Akşam buluşalım da.
Bir türlü kısmet olmadı değil mi? Bir keresinde annen hastalanmıştı. Geçen gün de tam geliyordunuz, bizimkiler kavgaya tutuştu. Büyü falan mı yaptılar bize ne? Ha?
Deme öyle deme.
<laughs> Hayır ya. Hani benim bir tane arkadaşım vardı ya Rizeli.
Hiç bilmiyorum.
Hani annenin aile dizimine gelmişti.
Aa kim o ya, hiç hatırlamadım.
Ya neyse o anlatmıştı. Şimdi bunların evinde zamanında bir tane kadın yaşıyormuş. Kadın evlenememiş, eve büyü mü ne yapmış, kızların kısmetini kapatmış.
Niye böyle şeyler konuşuyoruz ya Yıldız? Bak sonunda akşam buluşuyoruz. Çağırma bunları.
Ha yok, bir tek sizi çağırdık. Başka gelen yok. Zaten kızla da pek samimiyetim yok.
Neyse boş ver. Selfie çekilelim mi?
Ya dur ya, anlatıyorum. Bak şimdi, kız böyle şeylerle kafayı bozmuş tamam mı? Tutmuş, karıncalar evlenemeyen kadının akrabaları diye onlara masanın üzerinde böyle temsili düğün yapmış.
Tövbe tövbe. Muska filan.
Ha, bilmiyorum ama büyüyü bozdum demişti.
Allah onun bin belasını vermesin.
Ne oldu be?
Hiç sevmem böyle batıl inanç, bilimden uzak şeyler. Konuşmayalım bunları. Hediyenle ilgilen Yıldız.
Bak şimdi. Ya ben çok güzel çıkıyorum.
Çıkıyorsun. Çok iyi çıkıyor.
Melike, sen kazandın, ben kaybettim. Abla?
Fiziksel şiddet yok.
Ay yok canım, estağfurullah. Ne haddime. <laughs> Kimim ki ben? Bu vesileyle tekrar özür dilerim.
Okey.
Sen Ozan'a mı geldin?
Evet.
Hı. Siz beraber misiniz?
Yani evet.
Ha. Bayağı ilişki mi bu?
Şu an itibariyle öyle.
Hı, anladım. O zaman Nazlı, onu ben kaybettim, sen kazandın. Seni tebrik ederim.
Sen kaybettin, ben mi kazandım?
Yani o beni değil, seni tercih etti.
Gerçekten. Böyle bir konuşma mı geçti aranızda?
Şöyle, biz nişanlıydık. Ozan beni bıraktı ve şu an seninle bir yola çıktı. Ozan artık senin.
Benim. O denli. Kendisi mi söyledi bunu? Ben bu kadar ciddi olduğumuzu bilmiyordum ya.
Genelde ciddiyimdir ben. Hatta sıkıcı biriyim. <laughs> Pek güzel de değilim. Sokağa pijamayla çıkıyorum, çöp falan topluyorum ben.
Niye?
Uzun hikaye şimdi de. Neyse, sonuç olarak onu ben kaybettim, sen kazandın. Tebrikler.
<laughs> Bu çocuk bana fena kaptırmış ya.
Vallahi iyi oldu. Eski dostlar mühim Zahide Hanım.
Öyle gerçekten. Nasılsınız inşallah?
Çok şükür biraz tansiyon var. İlacı değiştirdiler işte.
Ay sormayın, benimkini de daha yeni değiştirdiler.
Şurada tıp konuşan bir tek biziz bence.
<laughs> Doğru diyorsunuz. Yaş haliyle. <laughs>
Tuzu azalttınız mı? Ben azalttım, rahat ettim.
Yarın yokmuş gibi tuzlu yiyorum.
İnanmıyorum. Çılgınlık bu.
Ne yapayım, ben böyleyim. Hızlı yaşa genç öl.
İkincisi için artık çok geç galiba.
Geç canım. Geç.
Mersi. Hoş bulduk. Aa Cengiz, etrafta da hiç tanıdık yok, görüyor musun?
Otur canım, otur. Tamam. Tamam, uzatmayalım, otur.
Fazlı Bey, işler nasıl gidiyor?
Efendim, kuru temizlemeciyi oğlum işletiyor. Yandaki dükkanı da aldık.
Oh maşallah maşallah, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Ay dinleme Cengiz, bir şey konuştukları yok be, boş ver. Birazcık benle ilgilen bak, sevgililer günü. Bana bak, sana bir şey söyleyeceğim. İlk tanıştığımızda benim üzerimde ne vardı hatırlıyor musun?
Tabii.
Menü rica edeyim mi?
Ne vardı?
Evet, evet.
Bizim villa kaçakmış, yarın yıkmaya geliyorlar Cengiz.
Öyle mi?
Yiyebiliyor musunuz?
Evet, ben yiyorum. Size yasak mı var?
Ay maşallah. Doktor bana her şeyi yasakladı.
Ozan da verem oldu işte, yarın sanatoryuma kaldırıyoruz.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Tek beyaz ete izin var. Ne zor şey böyle her şeyden yasak.
Cengiz, ben ben değilim. Aslında kendimin ikiziyim biliyor musun?
Biliyorum, biliyorum.
Jet Sosyete, yavaş gelecek bize Jet Sosyete, hayallerden gerçek Jet Sosyete, yedi düvel emrimizde Jet Sosyete, kıskanıyor bizi dünya.